13. sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıda gösterilen yapı karşılıklı yüzlerindeki nokta sayısı toplamı 7 olan özdeş iki küpün üst üste yapıştırılmasıyla oluşturulmuştur. Bu küplerin birbirine yapışık olan yüzeylerindeki nokta sayısı toplamının asal çarpan sayısı kaçtır? Evet. Toplamın asal çarpan sayısını soruyor. Tüm çarpanlarını sormuyor. Buna dikkat edelim öncelikle. Şimdi arkadaşlar bu küpe baktığımızda karşılıklı yüzlerinin toplamının 7 olması için şu gördüğünüz bölüm 5 ise sağ taraf, onun karşısındaki şurada göremediğimiz bölüm 2 olur. Bu 6'nın karşısına denk gelen bölüm 1 olur. Bu 3'ün de şu alt tarafında kalmış olan şu bölüm, 3'ün alt tarafında kalmış olan bölümde 4 olur. Yani üstteki küpün altta kalan bölümü 4 olur. Ya birbirine yapışık olan yüzeylerin toplamını sorduğu için toplayacağımız sayılardan biri 4. Şimdi alttaki küpe odaklanalım arkadaşlar. Alttaki küpe odaklandığımızda buranın 6, karşısının 1, buranın 4, karşısının 3 olduğunu görüyoruz. Şimdi alttaki küpün şu üstüne ve altına 5 ve 2 sayıları kaldı. 5 ve 2 sayıları kaldı. Yalnız bu 5'in birisi taban, birisi üst tarafta yapışık olan kısım. 2. Acaba hangisi üst tarafta? Bunu bulmak için biraz düşünmemiz lazım arkadaşlar. Peki nasıl düşüneceğiz? Bakın. Şimdi şu üstteki küpe bakın arkadaşlar. Bize bakan yüzü 6, üst tarafı 3. Alttaki küpte aynı 6 yine bize bakıyor ama yukarıdaki 6 ile aynı şekilde bakmıyor. Bakın burada noktalar dikey, 3 nokta dikey, üsttekinde 3 nokta yatay. Şimdi bakın direkt bunu biz şu tarafa doğru devirseydik. Bir tur. 6 aynen alttaki gibi olacaktı. Alt tarafa 5 gelecekti. Alt tarafa 5 gelecekti. Ama sağ tarafa 3 gelecekti. Yani şu alttakiyle aynı olmayacaktı. Demek ki arkadaşlar alttaki bu şekilde alta 5 gelecek şekilde devrilmemiş. Nasıl devrilmiş? Sol tarafa doğru devrilmiş. Sol tarafa doğru devrildiğinde çünkü ne oluyor? Bakın yine 6'nın 3 noktası böyle oluyor. Tamam, onda sıkıntı olmuyor. Şu 5 bakın sol tarafa doğru devrildiğinde şu 5 üste geliyor. Buradaki 5 üste geliyor. Ve arkadaşlar o 5 üste geldiği için ne oluyor? O 5'in karşısındaki 2 de alta geliyor.
Bize de üstte olan lazım arkadaşlar. Şu 5 üste geliyor dedik ya. Bize şu üstteki lazım. O zaman burası ne oluyor? 5 oluyor. Buraya 5 yazdığımızda birbirine yapışık olan yüzeylerin toplamı 9 oldu. Nokta sayısının toplamının asal çarpan sayısı kaçtır diye soruyor. O zaman arkadaşlar 9'un tüm çarpanlarını yazalım. Başka yok zaten. Asal çarpan sayısı kaç oldu? 1 oldu. Bir tane asal çarpanı var. O da kim? 3. Cevap Adana.